Los Angeles Beverly Hills'ten herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz iki Ekim akşam yedide Green Card başvuruları başlıyor. Kasım'a kadar devam ediyor. Bu süreçte başvurumuzu nasıl yapıyoruz, hangi siteden yapıyoruz? Bu videoda bunları anlatacağım. Şimdi gelin videonun ayrıntılarına bakalım arkadaşlar. bir dolarlık bir temsili bir ücret geldi arkadaşlar başvurularda. Başvuruyu da D V Program State Gov'dan yapıyoruz. Buna dikkat edin, dolandırılmayın kesinlikle arkadaşlar. Ve, e, genel olarak da Mayıs'ta açıklanıyor. Ekim'de başlayıp Kasım'da bitiyor. Mayıs'ta da Green Card sonuçları açıklanıyor arkadaşlar. İşte Ocak'ta, Şubat'ta size illaki mail atan olacaktır. İşte Green Card'a seçildiniz. Kesinlikle dolandırılmayın arkadaşlar. Yine aynı siteden başvurunuzu sonuçlandırabiliyorsunuz. Buna dikkat edin. bir dolarlık bir temsil ücret geldi söylediğim gibi. Onun dışında, e, fotoğrafınızı uygun bir şekilde çekmeye çalışın. Zaten, e, açıklamayı linke bırakırım orada. Linkte bulabilirsiniz. Ayrıntılar neler? İşte fotoğrafta beş çarpı beş olacak. İşte beyaz arka plandır. E, bunlara dikkat edin. Bu da elenme durumu oluyor. Bir de altı ay içerisinde bir yeni fotoğraf olması lazım. Genelde insanlar eski fotoğraflarını koyuyor. Eski fotoğrafları koyması yine elenmeye yol açıyor. Başvuru yaparken kesinlikle yaşınızın uyması, onun dışında lise mezunu olmanız, lise mezunu değilseniz de kalifiyeli bir eleman olarak beş yıl içerisinde iki yıllık bir iş deneyiminiz olması lazım. Bunu siteden kontrol edebilirsiniz. Gidip çocuklarınıza başvuru yapmayın. on üç yaşındaki bir çocuğunuza başvuru yapmanız zaten elenmeye yol açacak kazansanız da ve başka birilerinin hakkına gireceksiniz. Buna kesinlikle gerek yok. Onun dışında şans oranınızı da şu şekilde arttırabilirsiniz. Eğer, e, uzun bir ilişkiniz varsa, sevgiliyseniz, sevgiliniz başvuru yaparsa, kazanırsa sizi de dahil edebiliyor, e, Mayıs'tan sonraki süreçte. Bu şeyde şans oranınızı arttırmış oluyorsunuz. Onun dışında yirmi bir yaşın altındaysanız, anneniz babanız lise mezunuysa onları da başvurmasını isteyin. Onlar başvurursa, kazanırsa siz de ona dahil olmuş oluyorsunuz. Çocuklarını götürebiliyor çünkü aileler. Bu şekilde şans oranınızı arttırabilirsiniz. Onun dışında başka şans oranı artmıyor. Bunu dikkatli bir şekilde başvurunuzu yaparsanız ve bu söylediklerim şekilde çıkarsa şans oranınızı sadece bu şekilde arttırabilirsiniz. Umarım şans sizinle olur. Ee, Ekim'in ikisinden sonra Kasım'a kadar bu süreç devam ediyor. Ben, e, üç sene önce kazandım ve iki senedir buradayım. Bir sene sürmüştü Green Card süreci. Genel olarak arkadaşlar memnunum. İnşallah size de çıkar. Amerika, e, rüyasını siz de yaşarsınız diyeyim. Şu an Beverly Hills'deyiz. Böyle geziyorum, dolaşıyorum.
Gel, yani gelmişken burada çekeyim dedim. Amerika'da kredi skorudur, vergi ödemesidir. Amerika yaşantısıyla alakalı çoğu şeyi e, bu kanalda cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Burada Green Card'lı yazılım mühendisi mezunu olan e, bir Türk genci olarak da e, iş bulmaya çalışıyorum. Bu yılın sonunda da iş başvurularına başlayacağım arkadaşlar. Umarım e, şans benden olur. Bu başvuru sürecinde nasıl yaptım, nasıl ilerliyorum, onu da bu kanalda paylaşmayı düşünüyorum. Umarım şans sizinle olur arkadaşlar. Kendinize dikkat edin ve kanalıma abone olup yorum atarsanız da çok sevinirim. Sorunuz varsa da yine yorum kısmına yazarsınız. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Bye bye.